Abdullah ibn Ömer kimdir? İkinci halife Hazreti Ömer el Faruk'un oğlu Abdullah ibn Ömer hicret edilirken 13 yaşındaydı. Kendisi de babasıyla beraber Müslüman olmuş, Bedir ve Uhud savaşlarına katılmak istese de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yaşı küçük olduğu için bu iki savaşa katılmasına izin vermemişti. Daha sonra gerçekleşen Hendek Savaşı'na 15 yaşındayken katılmıştır Abdullah ibn Ömer. Bundan sonraki savaşlara hep katılmış ve babasından önce Medine'ye hicret etmiştir. Ashab-ı kiram içerisinde çok müttaki, kanaatkar, cömert ve iyiliksever yönüyle öne çıkmış olan Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhu sahip olduğu mallardan hangisine gönlünün, kalbinin meylettiğini görürse o malını hemen gider, tasadduk eder, zekat olarak verir, sadaka olarak verir ve kalbinden, gönlünden o malı çıkarmaya çalışırdı. Abdullah ibn Ömer bir gün köle olan bir koyun çobanına tesadüf ediyor ve diyor ki ey çoban, şuradan eti bol olan bir hayvan getir keselim de yiyelim diye söylüyor. O köle de diyor ki ben bu hayvanların sahibi değilim. Ben bunların emanetçisiyim. Öyle şey olmaz ya diyor, onun sahibi nerede görecek sen diyor, getir kes getir yiyelim deyince o köle diyor ki ben Allah'tan korkuyorum. Onun sahibi görmese de beni gören Allah var diye onu tanımadan söylüyor bunu. Abdullah ibn Ömer o zaman o köleyi ve o hayvanların sürünün hepsini satın alıp o köleyi azat ediyor ve sürünün hepsini ona hediye olarak veriyor değerli kardeşlerim.